Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava yine güzel. Güneşli bir hava var. Bir video çekelim dedik. Civcivlerimize bakalım. Yumurtalarımızı toplayalım. Bakalım gençlerimiz ne yapıyor. Şöyle hemen bir civcivlerimize gidelim. Bakalım neler yapıyorlar. <laughs> Kuzular, ne yapıyorsunuz bakalım? Gençler büyüyor. Maşallah. Evet, civcivlerimiz büyümeye dursunlar. Biz bir de aşağı inelim. Bu civcivlerden sahiplenmek isteyen olursa bana Instagram üzerinden Sarol Kadir olarak ulaşabilirler. Yardımcı olurum. Bu kızımız gurk yatmış. O yüzden onu bu tarafa aldım. Soğusun diye. Diğer tarafta sürekli yatmaya çalışıyor. Yatmamasını istemememin sebebi de bu ilk gurku onun. İlk gurk olduğu zaman çok yumurtaya sahip çıkamıyorlar. Atıyorlar. Yani atıyorum on bir tane yumurta koyuyoruz. üç dört tane civciv çıkıyor. Bir de yirmi bir gün uzun bir süre. O yüzden ilkini soğutuyorum. İkincisini inşallah gurk yaparız. Ah, şeyi alalım. Yumurta kabımızı alıp gelelim. Unuttuk onu. Panda, ne yapıyorsun oğlum? Pasaklı. Bakalım gençler. Yatan eden var mı burada? Yatan yok. Yumurtalar da orada. Evet. iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Yeter. Yine yapan olur muhtemelen de. Zaten on üç tavuğumuz var. Biri gurk yatmaya çalışıyor. on iki tavuk. dokuz tane yapmışlar. Bu arada horozların iki tanesini sahiplendirdik. iki tane horozumuz kaldı. Diğer kel horozumuzla Bir tane de başka bir horozumuz vardı. Onları sahiplendirdik. Sebebi de şu. Buradan zaten yeni gençlerimiz geliyor. Gördüğünüz gibi dört beş ay oldular. Burada üç tane horoz, iki tane kızımız var. Burada bir artı bir fizanımız var. Onlar da bunlarla aynı çıkım. dört beş aylık. Burada daha yeni yetmelerimiz var. Onlar da büyüyorlar. Burada da zaten horoz var. Kaç tane horoz var? bir, iki, üç, maşallah dört tane horoz var. iki tane tavuk var. altıda iki tavuk. Siz bu suyu ne yapmışsınız böyle ya? Suyu böyle ara sıra sakin sakin bir şey yapmıyorum. Temizliyorum içlerini. O içinin koyu olmasının sebebi şey, belirli bir süre sonra artık güneş olsun şey olsun koyulaşıyor. Çıkın bakayım kızlar. Kaçak yapmayın. Evet, selam arkadaşlar. Sabahleyin geldiğimde işte fizanların yumurtasını topladım. Burada iki tane kızımız var. Onlar iki yumurta yapmış zaten. Burada iki kızımız var. İkisi de yumurta yapmış. Toplam dört. Burada da iki kızımız var. O da bir tanesini yapmış. Bir tanesi de içeride şu an yapıyor. Yani iki, dört, beş tane. iki, dört, altı tane fizanlar var. Onlar görevini yapmış. Bu portakalın yumurtası. Burada sorunumuz var. Bu gençler yumurtayı kırıyorlar. O yüzden böyle sahte yumurtalar attım bir sürü. Ayrı bir tane folluk koyduk. Bir tane burada follukları var. Yani daha yeni yumurtaya adapte oluyorlar. O yüzden yumurtayı kırıyorlar. Çık kızım dışarı. Evet, gördüğünüz gibi bir tane portakal, beş tane gümüşümüz var. Şöyle yumurtamız zaten saydık. Çıkın. Çıkın çıkın. Çıkın diyorum. Zaten kendileri de çıkın. Burayı böyle açıyorum. İçerisi havalansın diye. Tabii arkamdan düştü. Bu gençler içeri giriyorlar. Sonra camdan, telden kavga ediyorlar.
Evet arkadaşlar. Durum böyle. Zaten makinamızda da yumurtalarımız var. Onun dışında da yumurtalarımız var. Kuluçka makinesi olan böyle yumurtaya atmak isteyen makineye civciv almak için isteyen olursa yardımcı olurum. Bana dediğim gibi civciv olsun, yumurta olsun, Instagram'dan Sarol Kadir diye aratırsanız oradan D M'den yazarsınız. Panda oğlum o yenir mi lan? Pandaya top ver oynasın. Çok güzel bir hava var bugün maşallah. Yazdan kalma derler ya, onun gibi. Şimdi bu makinedeki yumurtalar çıkınca makinemi bir daha çalıştırmayacağım. Bir makine yapma, kuluçka makinesi yapma niyetim var. Daha büyüğünü. O zaman daha güzel olacak. Şöyle yapacağız onu. üç kat yapacağım. Her bir katta işte kırk iki, kırk iki, kırk iki olacak. Ee, bir tanesi çıkım için kullanacağım. Diğer iki tanesini gelişim için kullanacağım. Rafları. Zaten onun videosunu da çekeceğim. Nasıl yapıyorum, neler yapıyorum, nasıl planlıyorum diye. Elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Ama tabii önce bir tane küçük mini buzdolabı bulmam lazım. Eskicilerden falan bir tane bozuk olan bulurum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yumurta toplamamızı yaptık. Civcivlerimize baktık. Bugün aslında şeye gidecektik. Dağa gidecektik su almaya. Niyetim videoya oradan başlamaktı. İptal oldu. O yarın. Yarın da olmayacak. Muhtemelen su almaya Perşembe günü gideceğiz. O zaman oradan bir video çekerim. Orası da çok güzel çünkü. Ve o suyu görmenizi tavsiye ederim. Belki bazı arkadaşlar su, içme suyu, doğal içme suyu almak için yer arıyorlardır. Yakın olanlar en azından. Gerçi ben bir önceki gittiğimde ta Kuşadası'ndan gelmiş bir aile. Arabasının arkasına koymuşlar on on beş tane damacana. Onları doldurup götürüyorlar. Ben dedim ki İzmir'e ziyarete, birini ziyarete mi geldiniz falan diye. Hayır, biz canımız sıkıldı, atladık arabaya. Hem İzmir'i gezelim dedik hem de su almaya buraya geldik dediler. Yani düşünün, o kadar su iyi bir su ki farklı yerlerden gelen insanlar oluyor. Panda, ne yapıyorsun oğlum? Al. Al bakalım hadi. Yakala.
Oo, bugün keyfi yok. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.